Arkadaşlar merhabalar. Bugün Galatasaray Kasımpaşa Spor maçındayız. Sence maçta neler olacak?
Sence ne olacak? Kazanacak mıyız yani?
Bence berabere kalacaklar.
Arkadaşlar merhaba bu arada. Ben Galatasaray'ın bu maçta zorlanacağını düşünüyorum. Yani kazansak bile bir farklı. Kaybedeceğimizi düşünmüyorum ama hani sanki bir beraberlik kokuyor. Çünkü Kasımpaşa çok diri bir takım. Galatasaray için de sol bekte Abdülkerim'i oynatıyor. Angelino'ya da Kazımcan'a şans vermemiş. Ziyech var ilk 11'de. Ve Kerem Demirbay, Kaan Ayhan dışında. Bakalım. Maçtayız.
Maçtayız. Ya o standartlara göre.
Çok güzel pas be. Ya şuraya bak ya. Helal olsun lan. Vur! Ah be. Nereye vuruyorsun ya?
Seyircilere.
<laughs> Güzel çalım attı da.
Her şey çalımlık kadardı.
Yalnız hakimin pası çok güzeldi ya. 40 metre pas verdi direkt.
Rakibinden kurtarıp <laughs> tribüne attı.
Tribüne bile gitmedi.
<laughs>
<laughs> Stadın dışına gitti. Aman. Aman oğlum.
Aa! Aa Muslera ya.
Çok net pozisyonda ha.
Güzel vurdu.
Abi 5 kişi var orada. 5 kişi var orada. Adam 5'inde çalım attı gitti yani.
Korktun mu?
<laughs> Niye korkayım? Çok güzel bir pas be.
Boş.
Offside ya. Aa dışarı attı.
<laughs>
<laughs> Ulan.
Oradan bir de dışarıya attı yani.
Ulan Icardi.
<laughs>
Hani offside diye mi dışarıya atıyor anlamadım ki.
Sen yine öyle tut içine. Offside diye dışarı attı.
Ya ilk pozisyon da offside'miş de Icardi önde zaten. Burası da offside. İki kere offside var.
Yani ona rağmen boş kaleye atmadı.
<laughs> Icardi.
Offside'e düştüğü için ya.
<laughs> Icardi'ye yakışmadı yani o şut.
<laughs> Icardi zaten hep offside'e düşüyor. Farkında mısın? Dikkat etmiyor.
Bizim oyuncular yetişemiyor Icardi'ye. Çok hızlı ya.
Dikkat etmiyor.
<laughs>
Tipe bak ya. Hareketlere bak.
Zayi.
Aa, aa.
Offside ya.
Zaha yine dışarıyı tercih etti. <laughs>
Zaha vurmasın ha.
Zaha yine seyirciyle oynamayı tercih etti. Sıkıldı oyunculardan. <laughs>
Icardi! Ah be. Ulan dokunsa var ya gol de ha. Ne? <laughs> Allah Allah.
Ben hiç heyecanlanmadım.
Ziyech'in pası. <laughs> Ziyech'in pası güzeldi ama. Hadi Kerem güzel bir orta.
<laughs>
Bence de alkış.
Alkışlayın yani hani.
<laughs>
Bir insan anca o kadar atabilirdi.
Bak şu şutu, şu ortayı ya da şut ne olduğunu da bilmiyorum. <laughs> Bak Sabri yapmamıştır bak.
Ya az önce Zaha da yaptı.
Abi.
Hadi. Go. Aa! Aa neler kaçıyor ya. En azından Kasımpaşa kaleyi tutturuyor.
Ya abi adamlar çok az kişiyle geliyor ama çok etkili geliyorlar ya.
<laughs> Kasımpaşa'nın Muslera'yla bir bağlantısı var. Farkında mısın? Sizin gibi değiller.
Bir de çok az kişiyle geliyorlar ama çok etkili geliyorlar yani.
Bunların hepsi bilgi. BSC.
Gol be! Bu ne lan?
Aa, oradan nasıl attın lan?
<laughs> Adama küfür ede ede
Harbiden ben dedim ki ha dedim dışarıya atıyor yine dedim.
stadın dışına atıyor dedi. Dedik. Ama ne gol attı lan?
Aa,
Ama şey gol öncesinde bir şey var ama bakalım görmedik arkadaşlar.
oradan o kaleyi nasıl gördün?
Var mı faul? Yok, bir şey yok. Çok güzel gol attı arkadaşlar. Yapıştırdı ya, baksana. Ne oldu? Ha, ne oldu?
Kaleyi ama bir şey söyleyeceğim.
Şş. Ha, bir şey söylemene gerek yok artık.
Kaleyi
Biz öndeyiz ya şimdi. <laughs> Tamam.
ama güzel güzel attı yani oradan oraya tutturması.
Çok güzel gol attı ya.
Dibinden seyirciye atan adam oradan oraya tutturması çok iyi. <laughs>
2-3 kere şut denedi. Taşı bırak, avutu bırak, stadın dışına attı yani. <laughs> Ama attığı gole bak yani.
Seyirciyle paslaşıyordu en son.
30 metreden <laughs> seyirciyle paslaşıyordu ne ya. Güzel. 1-0 dakika 33 arkadaşlar. Çok güzel pas be. Hadi oğlum. Icardi at bir tane bitir. Üzerine gitti ya kalecinin.
Icardi'ye kötü diyeyim de gol atsın dur. <laughs> Zaha'ya öyle dedim gol attı.
<laughs>
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Galatasaray 1-0 önde. Sence maç nasıl?
Yani Kasımpaşa'nın çok bir etkili olduğunu söyleyemeyiz. İki tane net atakları var. Bir tanesi Galatasaraylı oyuncuların böyle yani müdahale etmemesi sonucu adam bildiğin karşı karşıya kaldı. İkincisi de sol kanattan bir organize atakları var. O da çok etkili değildi. İkisi de Muslera'da kaldı. Galatasaray da çok fazla denedi. Uzaktan şutlara falan. Zaha'nın ilk şutları falan çok kötüydü. Taca falan attı yani. Ama golü çok güzeldi. Bilmiyorum. Oyun tamamen Galatasaray'ın kontrol altında. Zaten %70-%75 topla sahip olma zaten Galatasaray lehinedir. İkinci yarıda bu şekilde olacaktır. Galatasaray biraz daha geride olacaktır. Ortada olacaktır yani. Bakalım ikinci yarıda görüşeceğiz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Galatasaray Kasımpaşa maçında ikinci yarıdayız. Sence ikinci yarıda neler olacak?
İkinci yarıda da bir şey değişeceğini düşünmüyorum ya. Kasımpaşa
Skor böyle mi devam edecek?
yani belki 2-0 olur ya. Kasımpaşa biraz açılırsa Galatasaray tehlikeli olabilir de. Bu arada tehlikeli geliyorlar.
Ya şu aman. Aman. Böyle bitecek dedim ya, az daha gol yedik arkadaşlar.
Sıkıntılıydı ama.
<laughs> Neyse ikinci yarıdayız. Oho, bunlar bizi atarlar ha. Ben sana söyleyeyim yani.
<laughs> Bizim umudumuz da o.
Penaltı. Ne oldu? Ne oldu yani, penaltı mı? Ben anlamadım ki.
Vermedi.
Arkadaşlar yani bir şey var ama görmedik yani. Özetinde, tekrarında çok güzel pas verdi. Hadi Zaha. Gol be!
Zaha durmuyor.
O kadar bir sıkıntılı bir pozisyon ki arkadaşlar. Öncesinde bir penaltı pozisyonu var. O penaltı pozisyonunu görmedik. Şimdi tekrarını gösterecek. İttirme var mı yok mu onu bilmiyoruz. Dönen top gol oldu. Ve hakem de zaten şu anda bekletiyor. Bakalım neler olacak.
Bu penaltı olmuyor mu?
Bakayım bir dakika.
Penaltı ya.
İttirme var arkadaşlar. Topa müdahale de yok. Yani benim görüşüm penaltı. Yani bizim golü iptal ettirip adamlara penaltı vermesi lazım. Yani penaltı. Bir ittirme var sanki yani. Ama tam net göremiyoruz. İki kamerayla gösterdi. Yani buradan görünüşte penaltı gibi duruyor. Ama bakalım ne diyecek. Arkadaşlar hakem hiç izleme kararı duymadı. Bilmiyorum. Bizim gördüğümüz penaltı gibi ama hani biraz da çabuk bırakmış kendini. Ama arkadan müdahale. Nelson'un topla bir alakası yok yani. Devam ettirdi. Demek ki yani hani penaltılık bir şey görmedi. Yorumu size bırakıyorum. Yorumda yazarsanız sevinirim.
Gol! Aha gol attılar.
<laughs>
Omero, Mamadou Fall'dan bekliyordum ya. <laughs>
Şimdi vururum şimdi bir tane.
Ya Mamadou Fall nerede?
<laughs>
Hadi Mamadou Fall, ikinci gol de senden. <laughs>
Böyle biter dedim ya, maça bak. <laughs> İki gol birden.
Güzel.
Dakika 10 dakikada, 10. dakikada.
Muslera bazen sen de yetişemiyorsun.
Ona ne yapsın ya Muslera? Muslera'lık bir şey yok ki oradan. Tak diye vurdu, gol oldu. İkinci yarı çok hızlı başladı arkadaşlar. Hemen
<clears throat>
ve hala da geliyorlar yani, bakalım.
Bu sefer Mamadou Fall geliyor.
<laughs>
<laughs> Hadi. Hadi Mamadou Fall.
Abi çok tehlikeli geliyorlar ya.
Aha. Ya çok kapalı kaldın ya.
Faul, Muslera'ya faul.
Ya Muslera ne alakası?
Muslera'ya faul var şu anda. Bak. Adam bak Muslera vurduktan sonra elini çekiyor. Tak. Ha, bu faul abi.
E tamam da o ayağını nereye koysun? Hızlı adam yani.
Bak düşüyor bak.
Tamam faul.
Dirseğiyle penaltı almaya çalışıyor bak. Çat. Gördün mü?
<clears throat>
Zabi ortada. Güzel bir orta.
Icardi bekliyor.
Ah be! Ulan atıyordu be. Çok iyi oynuyor ya. Fark ediyor musun?
O da üzüldü, farkında mısın?
2 gol attı ama. Ya şu çalım nedir ya? Hadi Kerem bir asist yazar mı sende? Icardi! Aa.
Gol değil ki.
Yere doğru vurduysa goldü ya. Bu saç rengi bak Icardi'ye şey olmadı bak.
Gol değil.
<laughs> İyi gelmedi.
Bu gitmedi.
2 maçtır gol atamıyor. Kerem hızınla yetişirsin. Gol! Ya bir tane atmamız lazım ya. Çok tehlikeli geliyoruz tamam ama bir tane atmamız lazım. Atamazsak yiyeceğiz yani.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu maç 2-2 bitecek.
Şu Kerem'e baksana. 2-2 bitmesin ya. Nereden geriden geldi?
Oradan var ya çekip vursa goldü.
Yani çekse var ya direkt.
Çekip vursa goldü yani.
Vallahi arkadaşlar çok zor maç oldu. Yani maçın başında da böyle bir şey bekliyordum. <clears throat> Çok zor olmadım sence de?
Yani Kasımpaşa da istekliydi aslında 3 puan için.
İkinci yarı bir atakları yok. Golleri var ama şeyde Galatasaray'ın golünün öncesinde bir penaltı pozisyonu iki kere, iki kere gösterdi. İkisinde de kale arkasından gösterdi. Çok bir şey anlaşılmadı yani. Hani bir müdahale var mı yok mu? Dönen top gol oldu. Hani bir tepki de veremedik. Acaba penaltı mı değil mi? Ama bir normal kameradan bir itme varmış gibi. Bunu hani oyuncuyu düşürecek güçte mi yoksa dokunma mı? Onu biz göremediğimiz için tepki veremedik. Bilmiyorum. Sizce penaltı mı değil mi? Sence penaltı mıydı? Sence zaten penaltıdır. <laughs> Kasımpaşalısın değil mi?
Penaltılarını yediler.
Yani kazandık, mutluyuz.
<laughs>
10'da 10 yaptık. Yani 11 maçta 10 galibiyet ama son 10 maçını Galatasaray kazandı. Yarın Fenerbahçe-Trabzon maçı var. O maçta görüşürüz arkadaşlar. Topu sana bırakıyorum.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu tarz içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Ayrıca yorum yapıp beğeni yapmayı da unutmazsanız seviniriz. Ve katıl butonumuz açıldı. Oradan da bize destek verirseniz çok mutlu oluruz. Başka maçlarda görüşmek üzere.